Bu akşam oynanacak olan Fenerbahçe Galatasaray karşılaşması öncesi Yozgat halkının skor tahminlerini aldık.
Akşam güzel bir maç olacak, büyük bir maç. Derbide koreografi de yapacağız. İnşallah taraftarımızın önünde kazanmayı düşünüyoruz. Skor tahminim e, iki bir. El Nesri ve Szymański atar inşallah. Bakalım.
Bence bu maç Okan Buruk'a bağlı. Çünkü eğer en son bu Mayıs ayında oynanan ki maç gibi olursa defansa yatarsak çok kazanamayız. Çünkü defansımız çok sağlam değil. Bence saldırgan, ofansif bir oyun sergilememiz gerekiyor. Eğer öyle olursa iki bir gibi bir skorla kazanabileceğimizi düşünüyorum. Eğer defansa yatarsak da bence kaybedeceğiz. bir sıfır falan gibi ufak bir farkla.
Bugünkü maç için hakemin konuşulmadığı zevkli bir maç bekliyorum. üç sıfır, üç bir gibi skor tahmin ediyorum. Golleri En-Nesyri, Komutan Mert Hakan Yandaş ve İrfan Can'dan bekliyorum.
Galatasaraylı olarak Galatasaray'ın yeneceğine inanıyorum. Ee, Kadıköy'de de olsa şampiyonluğumuzu da kutladık. Yani alırız. Başka kaçarı yok. Skor tahmini zor olacak ama üç bir. İnanıyorum. Goller Osimhen, Icardi, Barış Alper.
Akşamki maç skorum e, dört bir düşünüyorum. Golleri iki Maxim'in, bir En-Nesyri, bir de İrfan Can atacağını düşünüyorum.
Ee, akşamki maçı kazanacağımızı düşünüyorum. Golleri de Osman ve Batshuayi atacağını düşünüyorum. Fener'i de yeneceğiz, mutluyuz.